Alevler yükseliyor, kalpler korkuyla atıyor. Bir duman bulutu tüm umutları kaplıyor. Koruyucu bir kalkan, yangın sistemleri var. Güvenlik sağlıyor, herkes için kalite garanti. Alarm çalıyor, çığlık gibi yükseliyor. Hayat kurtarıyor, geleceği inşa ediyor. Marel Bilişim güvenlik sistemleri hep yanında. Ucuz olsa da kaliteden ödün vermiyor sakın ha. Yangın sistemleri, alarm sistemleri, kalite ve güvenlik bizim temel hedeflerimiz. Ucuz olsa da göz açıp kapayıncaya kadar Marel Bilişim'le hep güvende olacaksınız.
Alarm çalıyor, çığlık gibi yükseliyor. Hayat kurtarıyor, geleceği inşa ediyor. Marel Bilişim güvenlik sistemleri hep yanında. Ucuz olsa da kaliteden ödün vermiyor sakın ha. Yangın sistemleri, alarm sistemleri, kalite ve güvenlik bizim temel hedeflerimiz. Ucuz olsa da göz açıp kapayıncaya kadar Marel Bilişim'le hep güvende olacaksınız.